Arkadaşlar merhaba. Bugün e, yoncalarımızda yabancı otla mücadele için ilaçlama yapacağız. İlacı nasıl hazırladığımızı size göstereceğim ve e, <clears throat> yabancı otla mücadele için nasıl bir uygulama yaptığımızı size göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi personelim tarlada e, birazdan traktörle atacak. Ben de burada onlara ölçüde şaşırmamaları için yardımcı oluyorum ve ilacı doğru karıştırmaları için yardımcı oluyorum. Ee, bununla ilgili size şunu göstermek istedim. Şimdi birçok arkadaşımız e, bu ilaçları, zirai ilaçları efendime söyleyeyim arazide ya da kendi dolum istasyonu, yani doldurduğu yerde yanlış bir uygulama yaptıklarını düşünüyorum. Şimdi bunlar bizim, markasını göstermeyeyim. E, zirai tarlalarımızda kullandığımız, yabancı otla mücadelede kullandığımız zirai ilaçlar arkadaşlar. Şimdi birçok arkadaş taralını dolduruyor. Ondan sonra da bu ilacı içerisine döküyor ve e, çok az bir karıştırmayla, şöyle bir sopa yardımıyla olan karıştırmayla hemen tarlasına e, atmaya başlıyor. Oysa ki bu ilacın üstünde de yazıyor ama biz maalesef Türk milleti olarak hiçbir şeyi e, prospektüsünü okumuyoruz. Nasıl kullanmamız gerektiğini okumuyoruz. İşin en kolayına, düz mantık neyse ona kaçıyoruz. Şimdi arkadaşlar ilacın prospektüsünde de okursanız aynı size bu anlattıklarımı göreceksiniz. Şimdi ilk önce bu e, bizim taralımız mesela dört yüz litre. dört yüz litrelik bir tarala ilaçları kendimiz burada hazırlamak için ilk önce şöyle beş litrelik su bidonları buluyoruz. Basitçe beş litrelik su bidonları buluyoruz. İlacımız oldukça yoğun ve koyu kıvamda. O yüzden e, dibinde tortu olmasın diye ilk baştan bidonun içerisine belli bir miktarda, yani bir litre iki litre kadar suyumuzu bu şekilde dolduruyoruz. Direkt suya temas etmesi için ilacımızın. Ondan sonra ilacımızı açıyoruz. Mümkün olduğu kadar elle temastan kaçının arkadaşlar. Hiçbir şekilde zirai ilaçları elle temas ettirmeyin. Benim de şu anda eldiven giymemem bir hata aslında. İlacımızı bakın bu şekilde içerisine döktük. İlacımız da bu arada bir e, ambalaj bir litrelik arkadaşlar.
Şimdi bu şekilde döktük. Şimdi ilacın ambalajında da kalıntı kalmaması için ben daha hassas davranıyorum. Bunun içerisine de bir yarım litre kadar su dolduruyorum. Ondan sonra kapağını tekrar kapatıyorum. Bakın bunu da güzelce çalkalıyorum. Hem bu arada ilaç içerisinde şişe karışmış oluyor güzelce. Şişenin duvarlarına yapışmış olan bu koyu kıvamdaki ilaç su yardımıyla daha da çözülmüş oluyor. Ondan sonra bunu da arkadaşlar bu şekilde karıştırmak istediğim şişenin içerisine döküyorum. Şimdi bu arada bu ilaç arkadaşlar bir dönüme yüz miligram uygulanması gerekiyor. Yani bin metrekareye yüz miligram gelecek şekilde bunu uygulayacağız. İster yirmi litrelik, yirmi litre suyla, isterseniz kırk litre suyla karıştırmanız tavsiye ediliyor. Biz kırk litre suyla karıştıracağız. Yani bin metrekareye kırk litre su ve yüz miligram bu otla mücadele ilacımızdan dökeceğiz. Evet, şimdi bunu da bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar, şimdi şişemizin içerisinde artık ilacımız aşağı yukarı dört litre suyla bir litre ilacımız birleşti. Şimdi bunu güzelce bu şekilde çalkalıyoruz arkadaşlar. Çalkaladık, çalkaladık ve bu şekilde buraya bırakıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi diğerlerini de ben burada hazırladım. Şimdi bundan biz altı tane hazırlayacağız. Çünkü bugün biz altmış dönüme, yani altmış bin metrekareye ilaçlama yapacağız. Şimdi ben bunları burada hazırlıyorum. Personelim geliyor. dört yüz litrelik bir taral tankını suyla dolduruyor. Hatta ona da şunu tembih ediyorum. Taral tankını baştan bir yarıya kadar doldur. iki yüz litre kadar suyu doldur. Ondan sonra bu şişeyi güzelce sen de tekrardan çalkaladıktan sonra taral tankına dök. Efendime söyleyeyim. Ondan sonra da üstüne iki yüz litre daha su ilave edip karıştırıcıyla bir karıştır ve ilaç atımı için tarlaya bu şekilde git diye söylüyorum. Çünkü ne kadar homojen olarak bu ilaç karışırsa tarlada o kadar dengeli bir atım olacaktır. Bunu size bu videoyla anlatmak istedim. Videonun geri kalan kısmında da size tarlada çıkmış olan yabani bitkileri ve e, tarlaya nasıl ilaç attığımızı, traktörümüzle nasıl ilaç attığımızı göstereceğiz. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi biz e, taralımızı tekrardan temizliyoruz. Neden temizliyoruz? Bir önceki ilaçlamada komple yeşil kurutan dediğimiz bir ilaç atmıştık tarlaya. E, ve bu ilaç cidden e, bu sefer yeşil gördüğü bitkilerin hepsini öldürür. Yani tarlamıza bu dal, bir dalgınlığımızla daha önce taralın içerisinde yeşil kurutan diyebildiğimiz ilacımızı <clears throat> unutursak, şimdi katacağımız yabancı otla mücadele olan, yani geniş yapraklılarla mücadele için kullanacağımız ilacı karıştıracağız şimdi biz buna. Ee, onunla diğer yeşil kurutan dediğimiz bütün yeşilleri kurutan ilaç karışmasın diye taralımızı yıkıyoruz şu anda. Komple içerisine su doldurduk. Ve bu şekilde bütün hortumlarını vesairesini yeniden temizliyoruz taralımızı. Birazdan geniş yapraklılarla mücadele etmek için olan ilacımızı, hazırladığımız ilaçlarımızı tarala karıştırıp tarlaya atacağız. Siz de e, tavsiyem şudur. Taralınızla bir önceki defada hangi ilacı attığınızı bilmiyorsanız, emin değilseniz, olur bir komşunuz emanete almış olabilir makinanızı. E, sizin de dalgınlığınıza gelmemesi için mutlaka taralınızı e, temizlemeden sakın ola ki tarlanıza ilaç atmayın. Emekleriniz zayi olmasın. Evet, ilacımızı bidonlara hazırladığımız ilacımızı taral makinamıza döktük. Şu anda da makinenin de karıştırmasını sağlıyoruz. Onun için bekliyor arkadaşlar. Şimdi taralın içine dökülmüş olan ilaç güzelce makinedeki karıştırıcı sayesinde karıştıktan sonra buradaki arazimize atmaya başlayacağız arkadaşlar. Bakın, mücadele ettiğimiz yabancı otlar şu, özellikle sınır boyunda görüyorsunuz. Geniş yapraklılar. Hepsi istemediğimiz otlar bunlar. Bizim tarlamızda en çok şu ottan yaygın. Bizim bölgemizde bunlara hardal deniyor. Yoncanın haricinde tarlamızda hiçbir tane yabancı ot istemiyoruz arkadaşlar. Bakın burada farklı bir istenmeyen ot var.
Dediğim gibi yoncanın haricinde tarlamızda hiçbir ot istemiyoruz ki performansı daha yüksek olsun. Ektiğimiz bitkiden çok daha fazla istifade edelim. Burası bizim yeni, bu yıl ilk defa ektiğimiz bir yonca tarlası arkadaşlar. Daha önce burada regras otumuz ekiliydi. İşte regrası kaldırıp mısır ekiyorduk bu bölgeye. Ve bu defa yoncayı ektik. Ve bu mevsimde yaptığımız yabancı otla mücadele çok daha faydalı arkadaşlar. Bugün e, günlerden iki Ocak iki bin yirmi bir arkadaşlar. Yoncayı da bu tarlaya ekeli aşağı yukarı şu anda kırk beş gün oldu. Otumuz çok güzel şekilde tarlayı kapladı. E, ama şimdi kış uykusunda olması gereken bu istemediğimiz geniş yapraklılar havaların olağanüstü bir şekilde e, mevsim normallerinin dışında gitmesinden ötürü, e, hava sıcaklıklarının yüksek gitmesinden ötürü aldandılar ve aldanan otlar da bu sefer tarlamızı kaplamaya başladılar. Bakın mesela şu bölgede çok fazlasıyla istemediğimiz geniş yapraklı ot var arkadaşlar. Neredeyse yoncayı boğmuş durumda burada. İşte biz tarlamızı ektikten sonra gelip yaptığımız, sık sık yaptığımız kontroller sonucunda ve yakinen yaptığımız, yani böyle gelip tarlanın içerisine girerek tek tek yaptığımız incelemelerde bunları fark ettik. Yoksa tarlaya şöyle karşıdan baktığımızda alabildiğine yeşil, alabildiğinde her taraf yoncaymış gibi gözüküyor. Ama bakın şurada mesela şu bölgede geniş yapraklı yabancı otlar hiç gözükmüyor. Onu başına gelip bizzat eğilip o şekilde görebiliyoruz. Tabii ki bu anlatımları kimin için yapıyorum arkadaşlar? Bu anlatımları daha önce hiç yonca ekmemiş, e, hayatında ilk defa yonca eken arkadaşlar için yapıyorum. Yoksa işinin uzmanı olan, e, defalarca yonca ekmiş, yabancı otla mücadele etmiş, yapacağı her işi bilen arkadaşlara kesinlikle e, akıl verme vahabında bu videoyu çekmiyorum. Bilgilerden istifade etmek isteyen, hayatında ilk defa yonca ekmiş, hayvanı için e, kaliteli kaba yem üretmek isteyen arkadaşlarımız için çekiyorum arkadaşlar.
Şu bölgede oldukça geniş yapraklılar yoğun. Yoncaya da benziyor bu meret. Şunlar bakın arkadaşlar. Karşıdan bakıldığında yoncaya da benzediği için mesela biz buna yabancı ot ilacı atmaz isek bu bölgede çıkan yabancı otlar yoncayı boğar ve tarladan istifade edemeyiz. İstediğimiz gibi istifade edemeyiz arkadaşlar. Bakın makinamız başladı şimdi ilaçlama yapmaya. Şimdi az önce şişeleri doldururken size söyledim. Bizim kullandığımız ilaç arkadaşlar bin metrekareye yüz yüz yirmi beş miligram uygulanması gereken bir ilaç. Onu da böyle ilaçlama makinesiyle yüz yirmi beş gram ilaca efendime söyleyeyim kırk litre su katıyoruz ve dört yüz litrelik bir taralla on dönüme eşit şekilde atacak gibi ayarlayıp tarlamızda gördüğünüz gibi ilaçlamayı yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir tane daha dipnot söyleyeyim size arkadaşlar. Tabii ki kış ortasında ilaçlama yapmak e, risklidir. E, hava şartlarını çok iyi takip etmeniz gerekir. Hava tahminlerini çok iyi takip etmeniz gerekir. Özellikle zirai hava tahmin raporlarına bakmanız gerekir. Sabahın çok erken saatlerinde tarlanızda çiğ varken e, ilaçlama yapmamalısınız. İşte böyle beklemelisiniz. Mesela şu anda saat burada on iki buçuk civarında, gündüz on iki buçuk civarında. Saat ona kadar, on buçuğa kadar bizim tarlalarımızda çiğ vardı. Bu çiğin kalkmasını bekledik. Güneş ısıtıp çiği kaldırdıktan sonra ilaçlamalara başladık. Ve akşam saat altıdan önce, yediden önce tekrardan çiğ düşmez. Çünkü mevsim kış olduğu için sabah ve akşamları yoğun şekilde çiğ düşüyor şu anda. İşte akşama kadar bu attığımız ilaç çalışacak ve tarlalardaki bu yabancı otlardan kurtulmuş olacağız Allah'ın izniyle. Bakın traktör ve makine eşit şekilde şu anda ilacımızı tarlaya atıyor arkadaşlar.
Burası hemen çiftliğimizin yanı başında bulunan yirmi dönümlük, yirmi bin metrekarelik bir tarlamız. Aynı zamanda traktörü çekerken traktörün arkasındaki gördüğünüz alanda bizim Biga'daki karantina çiftliğimiz arkadaşlar. Evet. Yani ektiğimiz mahsullere, uzun lafın kısası arkadaşlar, ektiğimiz mahsullere tarlaya kendi halinde bırakmamamız gerekiyor. Biz ektik, ortalık yeşerdi. Tamam, bizim mahsulümüz artık çıktı deyip sırtımızı dönüp gidersek, tarlaya bakmazsak, sonbahar aylarında, kış aylarında başıboş bırakırsak tarlayı, baharda biçim zamanı geldiğinde tarladan yabani ot biçeriz arkadaşlar. Yonca değil, yabani ot biçeriz. Ondan sonra ilaçlama yapsak da çok büyük bir faydası olmaz. Yabani otlar e, bizim elde etmek istediğimiz mahsulü, bu regras da olabilir, e, buğday da olabilir, efendime söyleyeyim yonca da olabilir. Gerektiği şekilde bakmazsak, ilaçlamaları zamanında yapmazsak, kontrollerimizi zamanında yapmazsak ondan sonra e, mahsulümüzden istediğimiz verimi alamayız. Daha sonra yaptığımız ilaçlamalar da fayda etmez. Çünkü artık e, bizim otumuz boğulmuş olur. Boğulmuş ve tohumu yok olmuş gitmiş olur. Ondan sonra bir ilaçlama yaparız. Bir bakarız ki tarlada meğerse bizim gördüğümüz yeşilliklerin hepsi e, efendime söyleyeyim istemediğimiz otlarmış. Yani Kabayem bitkisi olan otlar değil, istemediğimiz otlar sarmış meğerse tarlamızı. Bunu da ne zaman? Ta baharda görebiliriz. Atalarımız boşuna dememiş arkadaşlar. Tarlada izi olmayanın harmanda yüzü olmaz diye. Bu sebepten ötürü her şeyi zamanında kontrollü bir şekilde, bilinçli bir şekilde yapmamız gerekiyor. Size bugün anlatmak istediklerim bu kadar arkadaşlar. Bugün size ilaçlama nasıl yapılır? İşte mevsimin bu zamanında ilaçlamayı nasıl yaptık? Nasıl yapıyoruz? Ee, yabancı otlarla mücadeleyi yaparken ilacı makineyle nasıl karıştırmalıyız? Vesaire vesaire. Bunları size sizinle bugün paylaşmak istedim. İnşallah faydalı bilgiler sizlere anlaş, anlatabilmişimdir.
E, faydalı bilgiler anlattığımı düşünen arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Elimden geldiği kadar kendi tecrübelerimi sizinle paylaşmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Selametle kalın arkadaşlar.